Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Şubat Pazar günündeyiz. Pazar gününün bütününde Ay Akrep Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Yani biraz daha şüpheci yaklaşımlar sergileyeceğimiz, karşılaştığımız kişi ve olaylar karşısında hani ulan bunun niyeti nedir ya diye diyeceğimiz, yani bu bir şey saklıyor benden, bunu ortaya çıkartmaya çalışacağımız, böyle hafif takıntılı, saplantılı, böyle paranoya yapmış halde e, bir takım etkiler e, gösterebiliriz. Bu gayet doğal. Ay Akrep Burcu'nda çünkü e, duygularımızı ifade eden gezegenin Akrep Burcu gibi hani duygusal anlamda nispeten biraz daha kendisini huzursuz hisseden bir burçta olması hepimizin bireysel anlamda biraz huzursuz hissetmesine duygusal anlamda sebep olabilir. E, cumartesi gecesini pazara bağlayan gece yarısından sonra dört sularında Ay ile Güneş arasında harika bir etkileşim var arkadaşlar. E, Ay bizim duygularımızı yansıtma şeklimizi ifade ediyor. Güneş de bizim mantığımızı, kararlarımızı ve kişiliğimizi yansıtıyor. Dolayısıyla e, aslında e, duygularımız ve mantığımız arasında dengeyi bulabileceğimiz, ikisini e, güzel kombin yapıp mı denir? Kombin edip e, ortaya etkili kararlar çıkartabileceğimiz bir süre zarfındayız. E, burada aslında e, bana sorarsanız e, mantığınızı e, kalbinizin sesine ikna etmeniz daha doğru olur. Çünkü Ay Akrep Burcu'nda olduğu için zaten ön seziler e, oldukça güçlü çalışır. Yani iç sesinizin size söylemiş olduğu şey genelde doğru çıkar. Dolayısıyla hani konular veya olaylar karşısında mantığınızı değil duygularınızı kullanmanız bence e, çok etkili. E, Ayla Güneş arasında pozitif de bir etkileşim varken hani kendi kendinizi manipüle edip ikna etmeniz daha kolay olur. Karşınızdakilere de aynı şekilde e, fikir ve düşünceleri e, yansıtabilirsiniz. E, Pazar günü şöyle bir bakalım. Sabah altı sularında Ay ile Mars arasında bir karşıtlık var. Sert bir etkileşim arkadaşlar. E, oldukça da elektrikli bir etkileşim. E, Pazar günü e, dolayısıyla hani mesela erken saatte yola çıkacak arkadaşlarımız varsa trafikte özellikle çok dikkat etmelerini öneririm. E, sakarlıklara, ufak tefek e, aksiliklere, özellikle elektrikli kesici, yanıcı, delici aletlerle olan işleri olan arkadaşlarımız varsa onlarla hani bir takım e, münasebetlerinde dikkatli olmaları gereken bir zaman dilimi. E, Mars savaşçı bir gezegen. Yani Ay'la karşıtlığı varsa duygusal anlamda e, iniş çıkışların olduğu, duygusal anlamda kendimizi agresif hissedeceğimiz bir pazar sabahı olabilir. Fakat erken bir saat, yani pazar günü bir zahmet e, yatın uyuyun arkadaşlar, imkanı olan arkadaşlar için söylüyorum. Dolayısıyla Dolayısıyla hani Ay'la Mars arasındaki bu karşıtlığın etkilerinden belki biraz daha kendimizi sıyırabiliriz. Ayın bir sonraki etkileşimi akşam yirmi iki otuz sularında Neptün'le arkadaşlar ve pozitif şekilde gerçekleşiyor.
Bu tamamen e, manevi anlamda huzuru bulmakla alakalı olan bir durum. E, Ay Akrep Burcu'nda su elementi, Neptün Balık Burcu'nda ki zaten onu da yönetiyor aynı zamanda su burcunda, ikisinin arasında pozitif bir etkileşim olması hayal gücü ve yaratıcılığın dibini bulmakla alakalıdır arkadaşlar. Gerçekten çok etkili şeyler ortaya koyabiliriz. Ee, özellikle ilham gerektiren işlerimiz varsa burada başarı elde edebiliriz. Ee, öte yandan manevi anlamda huzuru bulabileceğimiz, e, kendi inançlarımız ve bildiklerimiz doğrultusunda, yani dua etmek mesela pazar akşamı harika olur. E, veya ne bileyim yoga, meditasyon vardır öyle şeylere ilginiz. Belki öyle bir takım hani ruhsal rahatlama tekniklerini kullanmanız e, son derece rahatlatıcı olabilir. E, pazar akşamını e, işte psikolojimizi biraz daha düzeltmek ve bu manevi huzuru bulmak konularına ayırabiliriz diye düşünüyorum. Ayın başka bir etkileşimi yok dediğim gibi, e, pazar sabahı Mars'la karşıtlığı, e, dolayısıyla biraz dikkatli olmamız gereken, e, acele işe şeytan karışır dedirten bir etkidir arkadaşlar. Hızlı hızlı hareket etmenin bize kaybettireceği zamanlar. Özellikle sabahtan yola çıkmak zorunda olan e, e, arkadaşlarımız varsa trafikte özellikle çok dikkatli olsunlar. Kesici, yanıcı, delici aletlerle münasebetlerimize biraz daha dikkat edelim. Ne bileyim pazar günü Ee, evde bir tadilat yapacaksınızdır. Matkap, çekiç, çivi işleriniz vardır. Bence çok dikkat edin. Çünkü hani saat altıda bu etkileşim gerçekleşse bile ayın gün içinde başka bir etkileşimi yok akşam on buçuğa kadar. Dolayısıyla gün içine yayılan bir etki olur bu. Ee, bence hani böyle, böyle tadilatsal bir takım işleriniz varsa pazar günü e, yapmasanız daha iyi olur. Veya bir ustasını, uzmanını çağırın, o yapsın diye düşünüyorum. Kendiniz yapmayın, üstesinden gelmeye çalışmayın. Ee, akşam on buçukta da Ay ile Neptün arasındaki pozitif etkileşimle birlikte manevi huzuru elde edebileceğimiz, e, nispeten, e, hani kendimizi daha iyi hissedeceğimiz, böyle bir hani haftaya başlarken bir oh be diyeceğimiz bir süre zarfında olacağımızı tahmin ediyorum. Harika bir pazar geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.